Şimdi bu savaşlardaki sivil ölümlerin tarihsel arka planına biraz bakacağız. Ne yazık ki kırmızı konumuzda gerçekten kıpkırmızı bir konu. Savaşlar çünkü acaba sivil öldürerek mi kazanılıyor? Bir yöntem olarak mı bu tercih ediliyor? Bugün Gazze'de çünkü benzer durumu yaşıyoruz. Bombalar neden askeri üslere, e, karargahlara değil de böyle şehirlere yağıyor? Şarkılara bile geçmiş. Neden?
Şimdi erken dönemlere baktığınızda aslında savaşçı diye adlandırdığınız, yani gerçi silahlı mücadele yapmakta olan kitle muharebe alanında bu işi yapardı ve onun kendince bir onuru vardı.
Hı hı.
Ee, sivillerin aynen e, sivillerin daha çok kaybının yaşandığı muharebe türü kuşatmalardır aslında.
Yani göğüs göğüse mücadeleden söz ediyorsunuz.
Sizin kuşatmış olduğunuz bir kale ya da bir şehrin içerisindeki siviller de doğal hedefinizdir. Hatta o sivillerin canını kurtarmak için kuşatma altındakiler onların serbestçe dışarı çıkmasını isterler ama kuşatan tarafın yüzde doksanı da bunu kabul etmez. Çünkü içerideki insanları ne kadar çok beslemek zorunda kalırsanız kuşatmayı da o kadar kolaylıkla kırabilirsiniz. İçeride fazla yemek, dışarıdaki e, nakliyenin gelmemesi işinize gelir.
Hı hı.
Ama e, on dokuzuncu yüzyılda e, Amerikan İç Savaşı'ndan sonra tamamen aslında olayın rengi değişiyor. Çünkü bir iç savaş olmasına rağmen aslında iki tane devletin arasındaki topyekün mücadele gibi bir görüntü arz etmektedir.
Hı hı.
Ve ben ona hep Birinci Dünya Savaşı'nın kostümü provası derim. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda gelişmiş olan silahların ilk örnekleri tamamen bu harpte görürsünüz ve bu harpte önemli bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Kavruk toprak teorisi çıkıyor ortaya.
Nedir kavruk toprak?
Yani karşı taraftakilerin kullanabilecekleri e, yerüstü kaynakları ve insanları bulunduğu bölgeden uzaklaştırmak için her yeri yakmanızdır bu. Yani düşman kuvvetin mümkün olduğu kadar elindeki unsurları ortadan kaldırarak onu oradan göç etmeye zorlamanız. Ee, aynen öyle. Topyekün mücadelede de sivilleri hedef alma işini sizin çok işinize gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Sonra Boer Savaşı geliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda olay gene sivillere yönelik ama biraz kısıtlı. Fakat uçakların menzillerinin e, ciddi anlamda artması, kullanmakta olduğunuz e, bombaların kitle imha miktarının ciddi anlamda artması ve en önemlisi e, İngilizlerin ilk defa ortaya koyduğu e, stratejik bombardıman diye, yani bombacı Harry diye adlandırılan e, bir havacı generalin ortaya koyduğu sistemde bir halı bombardımanı diye adlandırdığınız bir taktik vardır. Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz uçaklık formasyonu bir araya getirirsiniz ve bir kentin üzerine aynı anda herkes bombasını bırakır. Dresden, Köln, Hamburg İkinci Dünya Savaşı'nda çok ciddi anlamda tabii
Evet. Bunları birazdan konuşalım. Bir ama senin, e, Sinan Hocama şunu sorayım. Bu böyle psikolojik olarak yıpratma, vazgeçirme, direnç kırma, ma, e, mağlubiyeti kabul etme amacı mı e, güdüyor o diğer taraf bunu yaparken, sivili öldürürken? Şimdi bugün Gazze'de görünen işte hastaneler belli, ambulanslar, sivillerin yaşadığı yerler, göçmen merkezleri, yurtlar. Bunlar hedef alındığı zaman biliniyor ki orada siviller var.
Neticede büyük bir korku ve dehşet salma karşıdaki güce karşı sizde bir aciziyet oluşturur. Bir kere şu anda medyanın gücünü de ben savaşa dahil ediyorum. O ölümlerin, o acıların her birinin her evde şu anda görülebiliyor olması, bir mesela zalim olarak gördüğümüz bir gücün bile oradan güç devşirmesine sebep oluyor ve bu aslında sivil kayıpların stratejik faydasına tırnak içinde eşlik ediyor, ona katkı yapıyor. Şimdi sivil, yani sivili öldürdüğünüzde normalde sizin asker savaşır ama sivili öldürdüğünüzde e, şunu ilan etmiş olursunuz. Bir kere sizin ideolojiniz, hedefiniz ya da kazanmak için uğraştığınız şey insandan büyüktür. Bu, bu insanı çok korkutan bir şeydir. Bizim ideolojilerimizin korkunç tarafı insandan büyük şeyler olmasıdır. İnsanlar ikinci plandadır. İdeolojiler, hedefler, emperyal bakış açıları açısından. O yüzden bu çok büyük dehşet yaratıcı bir şeydir ve maalesef bugün modern Batı medeniyeti dediğimiz şeyin dünyanın gündemine metodik olarak soktuğu bir yaklaşımdır. Bugün dikkat ediniz, düğmeye bastığınızda sayısını bile bilmediğiniz insanı öldürebilmeye savaş deniyor. Yani hiç orada bulunmadığınız halde uzaktan binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanı katledebiliyorsunuz. Ve bu yani insanlık onuruna son derece aykırı bir şey olmasına rağmen şu anda savaşın şekli yavaş yavaş buna dönüşüyor. Ve e, insanın en ilkel, en primat tarafının e, bu kabileci, hepsi benim olsuncu, kaynakları ele geçirici ve yabancıyı kovalayıcı o ilkel hayvani diyebileceğimiz ya da ilksel duygulanımlarının maalesef aklın, mantığın, kardeşliğin, birlikte yaşama gibi daha insani e, özelliklerin üstüne çıktı, önüne geçtiği bir vesiledir. Bence bir akıl hastalığıdır.
Evet.
Sebebi ne olursa olsun savaş bir akıl hastalığıdır. Ve akıl hastalığına da ona göre yaklaşmak gerekir. Biz maalesef e, insanın bir fonksiyonu olarak savaşı görüyoruz ama insan e, savaşan da bir varlıktır. Fakat insanı insan yapan şey o özelliği değildir. E, mesela bütün dünya insanlarını kardeş olarak görebilen bizden başka tür yok. Yani bir maymuna diyemezsin, bütün dünyadaki maymunlar da kardeştir, siz aynı evrimsel kökten, yok, bunu anlatamazsın.
Evet, evet.
Ama biz bunu anlayabilecekken biz bu özelliğini kullanmayan da tek türüz. Bunun da maalesef acısını çok ağır çekiyoruz diye düşünüyorum. Ve bu konu iyileşmiyor gördüğünüz gibi. Medenileşme, işte sosyal medyalarımız, internetlerimiz bizi daha medeni yapmıyor. Çıkar çatışması olduğunda hele ki bir önce konuştuğumuz iklim krizleri, yiyecek bir şey bulamamalar, hani Allah korusun öyle bir şey geldiği zaman ben insanın gaddarlığından yeryüzündeki her şeyden daha fazla korkuyorum.
Tabii.
Yani insanın gaddarlığı kadar acımasız bir şey yok. Ve maalesef bunu ancak ve ancak biraz akıl, gönül vesaire basamaklarında ilerleyerek ancak çözebiliriz. Öyle önlemlerle, efendim işte şeylerle, sadece bilmekle bu işi çözeceğiz gibi değil.
Evet.
Kendi içinizden gelen bir şey olması lazım. Empatiyi geliştirmeniz gerekiyor. Karşı tarafta ne oluyor, ne bitiyor onları yapmanız lazım.
Ve merhamet, vicdan filan gibi
Tabii.
Ama onların kaybolduğu noktada da işte karşılaştığınız şey savaşın ta kendisi zaten.
Konuların evet
Yani şey gibi düşünün.
Dresden demiştiniz ya siz, onu şimdi izleyicilerimiz de merak etmiş olabilir.
Tabii.
Biraz belki bilmeyenler için hatırlatmakta fayda var. Tartışmalı bir e, saldırı. Tam da az önce verdiğiniz örnek gibi değil mi? Uçakların e, şehrin üzerine, sanayi kenti miydi?
Evet. Şimdi
Onun için mi bombalandı?
evet. İkinci Dünya Savaşı'nda şöyle bir e, olay söz konusu. Fransa'yı tamamen kontrol altına almış olan Hitler'in işte İngiltere'ye bir işgal planı var. Ancak o planı hayata geçirebilmesi için bütün e, herkes bir araya gelip Luftwaffe'nin yani e, Alman Hava Kuvvetleri'nin başındaki Göring'e diyorlar ki hava üstünlüğünü eline geçirebilirsen biz o kanalı geçip oraya çıkabiliriz. Bunun üzerine Britanya Muharebesi başlıyor.
Hı hı.
Ve Britanya Muharebesi aslında başladığı anda hedefi e, uçakların üsleri ve radar istasyonlarıdır. Fakat e, bir gün gerçekten e, bu da birçok şeyde kanıtlanmış bir, arşiv belgesinde kanıtlanmış bir şey. Bir e, yaklaşık on dört uçaklık bir Alman formasyonu yanlışlıkla hedefini şaşırıyor ve Londra'nın dış mahallelerini vuruyorlar. Bunların üzerine İngilizler de girip Almanya'ya, Berlin'e aynı şey yapıyor. Bunun üzerine Almanlar çok sıkı bir şekilde İngiltere'yi bombalamaya başlıyor ve bin dokuz yüz kırk birde e, Amerika devreye girdikten sonra uzun menzilli bombardıman uçakları İngiltere'ye konuşlandırılıyor ve ondan sonra bir strateji belirliyorlar. Şimdi şöyle düşünün, bir balta düşünün. Bir onun keskin demir kısmı vardı, bir de sap kısmı vardı. Şimdi demir kısmını ordu, asker gibi düşünün, sap kısmını da sivil gibi. Siz demir kısmına vurdukça aslında onu bileylersiniz belli bir noktaya kadar. Ama sap kısmını ufalttığınız müddetçe baltayı kullanabilme imkanınız ortadan kalkar. Bunun üzerine hedef şu.
Çok iyi benzetmeymiş bu arada.
Gerçekten.
E, stratejik noktaları vuracağız ama en önemlisi insanların o orduya, o e, mevcut olan siyasi güce verdikleri desteği kırabilmek için cephedeki askerle e, arka taraftaki sivilinin moralini yıkabilmek için önemli noktalara bombardıman başlıyor. Fakat bu iyice, çok özür dilerim pek akademik bir yaklaşım oluyor ama iyice abarmaya başlıyor. Yani çok egzajere etmeye başlıyorlar bunu.
Hı hı.
Ve en nihayetinde o biraz evvel söylemiş olduğum halı bombardımanı gündeme geliyor. Özellikle sanayi kentleri, stratejik hassas noktalar, e, nakliyelerin geçmiş olduğu yollar ve e, direkt olarak da kentlerin kendilerine doğru bir bombardıman başlayacak ve e, napalmle vuruyorlar kentleri.
Hı hı.
Yani e, yapay
Yanıcı bir gaz,
Evet.
lav olarak düşünebileceğimiz şey.
evet. Çok korkunç bombalardan biri.
Ve alev fırtınası yaratıyorsunuz. Yani kent birdenbire fıt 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 arka arkaya bütün şeyler olup şey yanarak ortadan kalkıyor. Yani kenti yok ediyorsunuz.
Savaşı kazanmak için her yol mübah mantığıyla işlenen savaş suçları herhalde öldürülen insanlar.
Yani mübah, evet. Yalnız biraz geriye gidebilirsek orada bir şey açıklamak lazım. bin dokuz yüz kırk bir yılında e, Sovyet Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri ortak bir kaderi paylaştılar aslında. Her ikisi de sürpriz bir saldırıyla harbin içerisine çekilir.
O yüzden Sovyetler Birliği'nde de e, Amerika'da da aslında savaşı motive eden şey intikam duygusudur. Yani Almanlar Rusya'nın içerisine girip de ne yaptılarsa onların kat be katını Ruslar Berlin'e girene kadar ki bütün Alman topraklarını aynen yapıyorlar ki sivil kayıplar orada inanılmaz. Aynı şekilde Japonlarla girdikleri mücadelede de Amerikalılar aynı şekilde hareket edecek. Ve Okinawa'yı aldıklarında önemli bir şey elde ediyorlar. Japon anakarasındaki o takımları vurabilecek bir menzile giriyor B yirmi dokuzlar ki o bombardıman uçaklarını o tarihte yerden havaya savunma sistemleri uçakların yakalayıp vurması mümkün değil. Çok yüksek irtifa. Hep bizde Hiroşima ve Nagasaki vardır ama aslında bizim bilmediğimiz şöyle bir şey de var. O döneme gelinceye kadar altı tane şehir hariç Amerikalılar bütün Japon kentlerini vuruyorlar. Gene napalmla vuruluyor ve e, Japonlardaki yapı malzemesinin ahşap ve kağıt ağırlıklı olduğunu düşünürseniz, yani Dresden falan o yaşananların yanında çok kenarda kalıyor.
Evet.
Hiroşima ve Nagasaki'de ölen insanların iki buçuk katı kadar insan orada hayatını kaybedecektir. Ama nükleer saldırı olduğu için Hiroşima ve Nagasaki daha ön planda. Önce Hiroşima'ya bomba atılıyor. Teslim olma durumu söz konusu oluyor adamların ama imparatorun ağzından duymak istiyoruz ya Amerikalılar. Öyle olmayınca ikinci bir bomba atılacak. Fakat orada da ilginçtir. Bir kentin şansı bir başkasının şanssızlığı oluyor. Bomba aslında Nagasaki'ye hedef almıyor. Kyoto'yu vuracak. Fakat pilotlar geldiklerinde e, tamamen kentin üzerine bulutla kaplı olduğunu görünce işte açıyorlar. İkinci hedefleri Nagasaki olduğunu görüyorlar ve gidip Nagasaki'yi vuruyorlar. Tabii buradaki en önemli şey bu iki bombadan sonra artık elimizde dahası da var ve daha önemli bir hedefi vuracağız dediklerinde ki çok doğrudur. Çünkü Tokyo'yu vurmak için tatbikatlara başlıyorlar. Ve sonucunda on beş Ağustos'ta da e, İmparator radyodan yayın yaparak e, Japonya'nın teslim olduğunu söylüyor. E, ne oldu peki sonucunda? Harbi kazandınız ama bıraktığınız miras nedir? Orada anında ölmüş olan insanlar ötesinde yıllarca orada radyasyon mezarından hasta olanlar, sakat doğanlar bir sürü şeyle karşı karşıya kaldınız.
Hasta olanlar var.
Ve bundan sanki hiç ders alınmamış gibi uçak kullanmak yerine füzelerin üzerine yerleştirdiğimiz nükleer başlıklarla birbirimize adeta bir caydırıcılık unsuru gibi bir şey yaptık.
Şimdi işte Ukrayna-Rusya meselesinde kuzeyde de bu meseleler yeniden nükleer konuşuluyor.
Eğer tabii yani her yerde bu kesintisiz olarak kullanacak.
Aşağıda Gazze'de bambaşka bir ortam var.
Gazze'deki olay çok farklı. Bakın e, şu anda İsrail ile Filistin arasında bir mücadele gözlemliyorsunuz. Ancak bunun bir arka planı var. bin dokuz yüz yetmiş altıda Tel Aviv'den Paris'e e, Atina aktarmalı giden bir Fransız e, hava yollarına ait olan uçak e, Filistin Kurtuluş Örgütü mensupları ve Baader-Meinhof Örgütü tarafından kaçırılıyor. Libya'ya götürülüyor, oradan Uganda'ya götürülüyor. Politik yapılan şeyler sonuçlanmayınca e, dört tane nakliye uçağıyla İsrail komandoları bir harekat düzenliyorlar ve oradaki rehinelerin e, dördü hariç hepsini kurtarıyorlar. Operasyon sırasında sadece bir tane İsrailli komando ölüyor. Ölen kişi takımın lideri ve ismi Yoni Netanyahu. Netanyahu'nun abisi.
Doğal olarak baktığınızda aslında bugün bir bakıma e, İsrail ile Filistinlerin neredeyse Netanyahu ile Filistinler arasında bir olayın yaşanması söz konusudur.
Hı hı.
Doğal olarak da oradaki yaşanan olaylara, şunlara bunlara baktığınız zaman çok arkası kesilecek gibi durmuyor.
Kişisel bir intikam savaşı var işin içinde yani.
Aynen öyle. Yani
İşte savaş akıl hastalığı. Bence e, eğer Oppenheimer'ı seyretmemiş olanlar varsa orada Amerikan Başkanı Truman mıydı o zaman hatırlamıyorum.
Hı hı.
E, şeye söylediği, e, Oppenheimer'a söylediği, ya ellerimde kan hissediyorum dediğinde sen merak etme o kan benim ellerimde, sen devam et. Sözünü ne kadar psikopat bir soğukkanlılıkla söylediği çok güzel resmedilmiştir mesela. O yüzden savaş hakikaten bir akıl hastalığı. Hiçbirimiz akıl sağlığımızı yitirmeyelim inşallah diyelim. Ve bir an önce de şifa dilerim yitirenlere. Ee, bizim bunun için yapabileceğimiz hala bir şeyler var. Ama insanın maalesef bir parçası, bunu yadsıyarak da yaşayamayız yani.
Hı hı. Hı hı.